Hepinize merhaba arkadaşlar. Demin bir tane video paylaştım. Şimdi de arkadaşlar burayı yeniden tasarlayacağım dediğim gibi. Yeniden tasarlayacağım. Bunlar burada dursun. Buraya bir ışık gerekecek. Işık olmazsa olmazdır bence. Dır. Konuşamadım, dır bence. O yüzden böyle şeylerin olduğu bir tane yer vardı. Orada, orayı arıyorum. Burada değil, burada değil. Bu arada bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın lütfen. Ben bilmiyorum. Ha, buradaydı herhalde. De, de. Aa, burada da değilmiş. <clears throat> Buraya girelim. Aa, burada. Evet. <laughs> Bir saattir bulamadım. Şimdi, şimdi buldum. Bunu da buraya koyacağım. Şimdi buraya masa koyacağım arkadaşlar. Hmm, masada nasıl bir masa olsun? Böyle bir şey olsun arkadaşlar. Buraya iki tane sandalye koyacağım. Sandalye çok da önemli bir şey. <laughs> İşte kafam karıştı arkadaşlar yaparken. Şimdi buraya da ne yerleştirelim? Buraya bunu yerleştirelim. Yerleştirdik. Şimdi bunun önüne koltukların oraya gidelim. Koltuklarım. Şuna bakar mısınız? Çok küçük. Bunu koyacağım. Bir de bunu koyacağım. Bir şey diyeceğim. Niye akşam peki? Gündüz olma, olmuyor mu bu oyunda? Allah Allah. Sinirleniyorum. Mu? <laughs> Hayır tabii ki de sinirlenmiyorum da olsun. Neyse bunu da koyduk. Şimdi burası bitti. Şimdi arkadaşlar asansörün içine ben normal koltuk koymak istiyorum. Şöyle bakın böyle. Ama olmuyor asansörün içine. O yüzden asansörün içine bir şey koyamayacağım. Görüyorsunuz burayı. Şimdi mutfağın oraya gidelim. Mutfak. Mutfak, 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 mutfak. Tamam, mutfağın oraya da bunu koyacağım. <clears throat> Tamam. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Bunu görüyordum. Bakalım olacak mı? İstediğim gibi. Hop. Heh.
Kötü oldu. Neyse. Şimdi bunu da buraya koyalım. Sonra ben bir de buraya arkadaşlar bir adet dolap koymak istiyorum. Eğer süremiz yetmezse arkadaşlar part iki gelebilir. Neyse. <clears throat> Koyacağım. Küçük eşyaları arkadaşlar part ikide koyabilirim. Ben ne yapacaktım ya? Ha? Mutfağa girip masa alacaktım ve masa almayı unuttum. Camlı bir masa olmasın. Diğer evimdeki camlı masaydı ve bence kötüydü. Kötü müydü bilmiyorum ama ben yine de bunları bundan koyacağım bu sefer. Evet. Biliyorsunuz burayı ben çocuk odası yapmıştım. Burayı bu sefer ne yapayım? Ne yapsam güzel olur ve yakışır. Ee, ne yapsam ne yapsam ne yapsam yakışır ve güzel olur. Bence burayı en son yapayım. Sıra geldi banyoda. Banyo, banyo, banyo. Acaba küvet mi koysam ki? Ee, bir de yok hayır bu olmayacak bu. Küvet koymayayım bu. Alt kattaki banyoya koyarım küveti. Eğer alt kattaki de banyoya koyamazsam arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Şöyle. Hı. Tamam, bunu birazcık aşağı indirelim. Tamam. Küvet koyacağım ben ya yine de. Bu kata küvet. Tın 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 tın. Tamam, burası da yatak odası olacak. <clears throat> Ben artık tek başıma olacağım için böyle büyük yatak koymayacağım. Bundan koyacağım. Şimdi bir de bundan koyacağım.
Tamam. Bu böyle, bu da böyle olsun. Burada buraya bir de bir halı olsun. Güzel, güzel. Halımız da bu olsun. Perdede ben bir, bir şey deneyeceğim. Perde buraya asılıyor mu? Birinci perde şöyle, ikincisi de böyle mi dursun? Bir dakika. Tamam, böyle dursun. Sadece bura kaldı ya. Burayı ne yapabilirim? Ee, çocuk odası mı yapsam? Ay, oyun odası mı yapsam ki? Hmm. Merhaba ben Can. Ay ben ne diyorum ya? Dalmışım öyle. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tamam, bir de bu televizyon. Tamam bence. <laughs> Şimdi bir de oyun konsolları olsun. Bir tane bundan. <clears throat> İki tane de şöyle şundan. Arkadaşlar televizyon açılmıyor. Neyse artık televizyon öyle kaldı. Kaykay. Sonra <clears throat> iki, üç tane oyuncak olabilecek anca. Bir tane böyle bir oyuncak, bir de araba olsun.
Arkadaşlar bu arada hani zıp zıp oluyor. Hangi paketten çıkıyor? O bilenleriniz var mı? Ben arıyorum, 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 bulamıyorum o paketi arkadaşlar zıp zıpı. Nasıl bulabilirim? Bakın yani zıp zıp oluyor yani burada arkadaşlar. O. Onu bulamıyorum. Bir de şöyle şu minderden. Bir de şuraya bence minderlerden bir köşe yapayım. İki bundan. İki bundan. Ve iki bundan, tamam. Bence bu minderlerde bizim eski ana sınıfında arkadaşlar minderler şöyleydi. Böyle üst üste dursun bunlar. Şöyle bunlar da böyle. <clears throat> Bence bundan olmasın. Evet. Bu kadar da arkadaşlar. Bakın burası da böyle açılır. Tamam. Evet arkadaşlar. Alt kat için part iki için bekleyin.